Konumuz uzunlukları ölçme. 1 metre 100 santimetre, 1 santimetre 10 milimetre. 1 santimetreden daha kısa uzunlukları ölçerken milimetre kullanıyoruz. Bakın burada milimetrelik bir kağıdımız var. Şurası 0, şurası 1. Bakın şu arası nedir? 1 santimetredir. 1 santimetreden daha kısa olan uzunlukları bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 milimetrelik aralıklarla ölçüyoruz, tamam mı? 1 santimetre bakın nedir? 1 santimetre 10 milimetreye eşittir. Bakın buraya 1 santimetre daha ekledim. Ne oldu burası şimdi? 2 santimetre oldu. Burada da çocuklar aynı şekilde 10 milimetre vardır. Yani ne oldu? 2 santimetre 20 milimetreye eşit oldu. Şimdi beraber şu mavi çizgi kaç milimetre onu bulalım. Bakın 0 başlangıç noktası ve bitiş noktası da şurası. Kaç milimetreye eşit oluyor çocuklar? Evet, 35 milimetreye eşit oluyor. Nasıl buluyoruz bakın? 1, 2, 3 santimetre 30 milimetreye eşittir. Burası da bakın 1, 2, 3, 4, 5 milimetre. Toplam burası 35 milimetredir. Bu şekilde buluyoruz.